Anneciğim, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz anne. Neden elinde kamera var?
Kamera varsa bir şeyler var demek ki. Video çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Ben Tuana Zeybek kanalım için bir grafik çalışması yapıyorum. Profil fotoğrafı için.
Profil fotoğrafı. Eflin, sen ne yapıyorsun?
Ben de sıkıldım. Hep Ela'yı izliyorum.
Aa, Eflin Ela kanalındayız. Eflin Ela'nın kanalı kimin acaba?
Bilmiyorum.
<laughs> Eflin'in kanalı arkadaşlar. Bu arada kardeşlerinize önerebilirsiniz.
Bu da ablamın.
Takip edebilirler Eflin Ela kanalını da. Bu arada kızlar bugün ne yaptık? Evdeydik bütün gün. Eflin'cim birazcık kapatabilir misin?
Evet, artık anne bir şey diyeceğim.
Evet.
Bugün normalde cuma, yani okullarımızda bitiş günü. Keşke karantinada olmasak da şu an gezmeye giderdik ama çok sıkıldık.
Aynen. Ben de sıkıldığınızı tahmin ediyorum. Gerçi bugün arkadaşlar bugün Tuana bize kek yaptı. Eflin ikisi oyunlar oynadılar. Biraz ders çalıştılar falan.
Evet.
Ama akşam saati oldu. Ben biraz artık sıkıldıklarını anladım. Değil mi Eflin? Tuana?
Hiç uykumuz yok.
Evet.
<laughs> Uykunuz da yok. Bu arada saat gece 12. <laughs>
Biz 3-4'e kalan.
Evet arkadaşlar, bir de 3-4 gibi yattığımız.
Evet. Aynen. Peki merak ediyor musunuz ben gece rutinimi mi çekiyorum? Ne çekiyorum? Elime aldım kamerayı yine.
Vallahi söylemediğin için aslında açıkçası merak ediyoruz.
Merak ediyorsunuz. Aslında kızlar, size çok güzel bir akşam sürprizim var.
Ne? Ne
Sürpriz mi?
<laughs> Evet.
sürprizi? Ne sürprizi? Ne sürprizi?
Eflin abla, Eflin, hadi ablanın yanına geç.
Anne bu saatte troll falan olmasın ya.
Yok troll falan değil, ciddi ciddi.
Ne sürprizi?
<laughs>
Arkadaşlar merak ettim. <laughs>
Akşam akşam sizi heyecanlandırmak için, evet, sizi heyecanlandırmak için güzel bir akşam sürprizim, hatta gece sürprizim.
Sürpriz aldım.
Şu an gece 12 çünkü.
Arkadaşlar aslında 2 gün önce de bahar temizliği yaptık. Yani bir şey çıkmadı evin içinden.
Evet, evet.
Oyuncak ya da herhangi bir kutu falan. Ama bilemiyorum.
Evet. Kıyafet de olabilir, şu da olabilir, bu da olabilir. Bir sürü bir sürü şeyler olabilir.
Ay inşallah dışında şey.
Ama size bir hediye sürprizim var.
İnşallah oyuncak olur.
Hediye sürprizim var.
Hayır, ben oyuncak istemiyorum.
Ben oyuncak çok istiyorum.
O zaman bekleyin, bekleyin, ben hemen alıp geleyim.
Ben yırtık mavi şey.
Tamam mı?
Tamam, hadi bekliyoruz.
Bekleyin. Şu koridora koydum. Hemen alıp geleceğim.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar gelin bakalım.
Allah.
Gidelim hemen alalım.
Ay ne gelecek acaba Eflin ya?
Ay ben de çok merak ediyorum. İnşallah oyuncak olur.
Aslında hiç de görmedim. Ben oyuncak istemiyorum. Ben kıyafet istiyorum.
Ben oyuncak istiyorum.
Of ya, ay bir dakika.
Hayır hayır. Ben akıllı saat istiyorum.
Annem hiç çaktırmadı. Annem hiç çaktırmadı bir de ya, acaba ne ki?
Bilmiyorum. Ben akıllı saat istiyorum.
Neyse.
İnşallah akıllı saat.
İnşallah hemen gelir annem, bekleyelim.
Şöyle kucaklayalım. Hadi bakalım. Kızlar gözlerinizi kapatın.
Kapattık.
Kapattınız mı?
Evet.
Tamam, açmayın sakın, tamam mı gözlerinizi?
Tamam.
Evet. Şimdi önünüze bir kutu gelecek ama gözlerinizi açmak yok. Anlaştık mı?
Ya bu kesin
Gözlerinizi açmıyorsunuz, tamam mı? Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi son, 2, 3 ve açın.
Bu ne?
Bu ne?
Bilmiyorum, bir bakın bakalım.
Bayağı dolu bir şey arkadaşlar, yani hiç canlı değil.
Hadi aç.
Aslında bu aralar biliyorsunuz yeni bir
Yalnız dışında markanın aslında şeyi var. İsim.
Cake Brezilya. Ben çok severim, ben çok severim, ben çok severim. Tamam. Tamam, oyuncak olduğuna şu an sevindim. Hadi açıyoruz Eflin. İnanamıyorum, bir sürü lol. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben bakayım.
Evet kızlar. Ne?
Bence bir tane tarak var.
Wow. Bu ne böyle?
Galiba içinden bir tane oyuncak
Hadi gelin açalım Eflin.
Kızlar önce içindekileri de gösterelim, neler var kutuda.
çıkacak.
Ha doğru, tamam hadi gösterelim.
Evet. Arkadaşlar önce bir gösterelim neler var. Eflin.
İki tane LOL Boys var. Eflin hangisini istersin? Ona.
Kaptı bile Eflin.
Tamam.
Açalım mı?
Bir dakika, ilk önce son ve final.
Tabii ki de. Ama dur önce gösterin. Başka ne var?
Kocaman LOL surprise ama Here Virus.
Abla arkadaşlara bir şey gösterebilir miyim?
Evet. Tabii ki de.
Ay.
<laughs>
Oh! Top gibi dönüyor.
Döndüremedik Eflin.
Arkadaşlar bence ilk şundan başlayalım.
Anne bir eğilir misin?
Dur tatlım, onu sonra... Ha göster. Tamam. Göster anneciğim.
Ben de orada dış ambalajını açayım.
Wow.
Çok eğlenceli.
Arkadaşlar gelin şimdi bunu açmaya çalışalım.
Gel Eflin, Tuana açmaya başladı. Hadi otur bakalım.
Wow!
Bu.
Eflin baksana, çok değişik bir şey. Bakalım. Dur benim saçım salmak.
Taranabiliyor mu?
Tarak. Ama bunun içinde bir şey var sanki.
Aynen.
Ne ki acaba?
Ah, hadi Eflin açsın Tuana
<gasps> Bu ne? Bu ne?
Ben açabilir miyim?
sürprizi.
Burada bir şey var.
Evet hadi.
Bu ne?
Ne onlar?
Bu ne? Lip balm gibi bir şey galiba.
Ay, hadi bakalım kızlar.
Bu ne?
Şimdi bunu açacağım.
Ben de saçlarımı
Çok merak ediyorum.
Eflin şunu gösterir misin?
tarıyorum.
Çok güzelmiş bebek gerçekten.
Evet.
Aa, toka var.
Tarak daha doğrusu. Açıldı mı?
Evet, çok tatlı tokalar.
Ben bunu da açmak
Hadi bakayım.
Şöyle göstereceğim.
istiyorum.
3 tane lastik toka, bir de 2 tane böyle bu şekilde toka.
Siz kullanabiliyor musunuz acaba bunu Tuana?
Tabii ki de. Dur bakayım Eflin'cim, ben yardım edeyim. Oha, nasıl bağlanmış? Durun arkadaşlar, bunun bir açma yolu vardır.
Eflin tokayı denesene bir.
Herhal.
Bunu mu?
Minnak minnak tokalar varmış.
Ben.
Arkadaşlar bu çok sıkı bağlanmış ama bunu da kesmek istemem.
Kesmen mi gerekiyor annem?
İpini kes sadece içine sok.
Özel bir paket mi?
Güzel bir paket.
Ver ben hallederim.
Dur versene be. Arkadaşlar bir dakika yapmaya çalışacağım. Tabii makası.
Tutabilirsin.
Geldim. Geldim. Evet.
Oldu mu?
Evet.
Hem de
Eflin, ne çıktı? O ne?
Wow, bu ne?
O ne?
Wow.
<gasps> Deri saçlı bir şey.
Hadi aç.
Bebek mi?
Aç aç.
Hadi açmayı Tuana Eflin yapsın mı? Bir denesin.
Bir dakika açayım çünkü bu saç dolanabilir.
Tamam. Eflin bu ne böyle?
Bir şey çıkacak.
Eflin bu ne? Toka.
Nasıl toka?
Bak.
Boya.
Anneciğim Eflin'e taksana bir şu saçına. Kendine de takıyor. <laughs>
Takabilir miyim?
Abla benimki iki yandım.
Tamam. Evet bir kendine tak sonra da Eflin'e tak. İkinize de deneyin. Gel Eflin sen de şöyle.
Durun ilk Eflin'e deneyelim.
Evet.
Gelin arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı saçları.
Bir görmedik ama biz. Dur tatlım. Aa, çok güzelmiş toka gerçekten.
Gel bakalım Eflin'cim. Şimdi Eflin'in saçı neon renklerde olacak.
Aslında evet bundan bir tane daha alsak çift taraflı takılabilir. Ama at kuyruğuna da takılır. Eflin beğendin mi?
Evet.
Hı.
Bu da tokanın kutusu anneciğim.
Ay Eflin çok tatlı değil mi kutusu?
Hı. Şu dişi çıkmış.
Arkadaşlar şu an tam bağlayamadım ama yani bir dakika ben de bağlamaya çalışacağım.
Neden çok sessiz?
Senin konuşmanı bekliyoruz çünkü.
Evet. Yorum, o muhteşem yorumlarını. Arkadaşlar şimdi neyi açalım? LOL Boys açalım mı Eflin yoksa?
Yavaş.
Tamam.
Güzelmiş ama ben bunları daha çok merak ediyorum.
Tuana saçına bakabilir miyiz?
Aa Eflin sen değiştirmişsin.
Tuana saçına bakabilir miyiz?
Aslında bir şey olmaz hadi.
Ay çok tatlıymış. Bunun adı ne ya?
Evet.
Gelen tarağın adı ben merak ettim kızlar.
Bakayım. Pop Pop Hair Surprise.
Ha, bu da mı Surprise serisinden?
Evet, Pop Pop Hair Surprise.
Hadi gel açalım artık.
LOL Boys'u Eflin çok merak ediyor.
Evet.
LOL serisine bakalım yeni katılacak oyuncaklar hangisi, hangi LOL Boys kızlara çıkacak arkadaşlar.
Ama ben düzgünce açacağım.
Ben de çok merak ediyorum. Çünkü kızlar sayesinde ben de LOL delisi <laughs> oldum. Yani LOL'lere bayılıyorum şu anda.
Evet.
Kime ne çıkacak acaba? Eflin'e ne çıkacak? Tuana'ya ne çıkacak? Eflin merak ediyor musun?
Şimdi açabiliriz.
Baksanıza merakından nasıl açıyor Eflin. Tuana sen tatlım.
Benim ipucum pizza ve pizza party.
Gösterir misin tatlım? Evet.
Pizza party. Daha önce hiç böyle bir ipucu görmemiştim arkadaşlar.
Bakalım Eflin'e ne çıkacak?
Bende de şöyle bir şey var.
Bakayım neymiş? Play ball. Play ball.
Bakabilir miyiz anneciğim? Ne demek şimdi bu? Bunlar ne oluyor?
Bunlar ipucu. Karakterimizle ilgili ipuçları.
Tamam.
Yani mesela demek ki Eflin'inki bir top oyuncusu.
Ha öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Eflin merak ediyor musun?
Evet.
Ay ben şu an daha çok merak ediyorum.
Eflin.
Açamadım.
<laughs> Arkadaşlar Eflin bize dahi bakmıyor şu anda.
Eflin bugün hiç konuşmuyor.
İnanılmaz merakta. Ben de çok meraktayım Tuana.
Açamadım bu katmanı arkadaşlar.
Ben açtım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kızlar ikisi aynı anda açtılar. Bakalım hangisinin içinden ne çıkacak?
Stickerlar.
Evet, LOL Boys stickerlarımız.
Burada şunu açalım.
Bakar mısın?
Dur, dur tatlım. Ver bakalım. Tabii ki yardım edeyim. Şimdi hemen. Hangi maddedeyiz? Buradayız.
Heyecan nasıl? Heyecan nasıl? Heyecan arttı mı?
Aynı bu şarkı gibi bak.
Bakayım. Anneciğim o saç tokasını onun içinde muhafaza edebiliyorsunuz.
Aa evet.
Yani diğer tokalarınızla karışmasın diye.
Ya da saç çok karışıyor biliyorsunuz.
Hı.
O yüzden.
Aa, sıkıtırım, sıkıtırım, sıkıtırım.
Görelim annem sticker'ını. Arkadaşlar Eflin'in stickerları çok tatlış kendi gibi. <laughs>
Ablamınkiyle aynı.
Evet, o aynı çıkıyor anneciğim.
Öyle mi anne?
Evet.
Ben az önce seninkisini uzaktan seçemedim çok.
Hadi bakalım Eflin.
Hadi cırtlatın.
İlk defa bu kadar iyi cırtladı. Demek ki yakında. Benim kutum neon. Neon yeşil. Tam benim saçlarım gibi çılgın.
Vay. Bakalım Eflin'in ne çıkacak. Hadi arkadaşlar.
Eflin.
Galiba benimki de aynıydı.
Hayır, seninki mavi renk. Arkadaşlar o da çok güzel.
O zaman farklı çıkacak. Bu kesin.
Evet, ay tabii ki de farklı çıksın.
Aynen bu kesin farklı olacak.
Bize bir kere aynı çıkmıştı.
Evet.
Bu arada ben lol açmayı çok seviyorum. Ya siz?
Ben de.
Ben de çok seviyorum.
Sevdiğinizi bu videoya 10.000 like atarak belirtebilirsiniz.
<laughs> Evet. Ya ben de LOL'ü seviyorum açmayı, açmanızı. Çünkü heyecanlanıyorum. İçinden ne çıkacağını bilmediğim için.
Sürpriz içinde sürpriz değil mi?
Yani evet, çok merak ediyorum içinden ne çıkacak.
İkinci sürprizimi koyuyorum.
Tamam. 2 paket çıktı değil mi Tuana senin?
Evet, şu an iki paket çıktı. Üçüncü paketim.
Evet.
Ve şimdi bebeğime ulaşacağım.
Ay. Ve bebiş.
Bebeğim.
Şimdi bebekleri aynı anda açacaksınız, tamam mı kızlar?
Evet ve bir tane daha sürpriz.
Heyecan olsun diye. Eflin'le aynı anda bebişlerinizi açacaksınız.
Bu ne? Bu bebeğimin albümü değildir inşallah, yoksa aynı.
Gösterme sürpriz olsun Tuana. Gösterme sürpriz olsun.
O zaman artık Eflin'inkiyle değişirim yani arkadaşlar, aynı.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Nasıl? Aynı aynı olmaz.
Belki vermek istemez.
Aynı aynı olmaz arkadaşlar.
Evet. Şimdi kızlar hazırsanız, hadi Tuana'cığım hazırsanız bebeklerinizi açmak için makasla ikiniz kesin, aynı anda açın ama.
Bebekleri mi ilk açacak?
Evet, aynı anda açacaksınız. Ben çok heyecanlıyım.
Ben bakmayacağım.
<laughs> Hayır yok.
Getir bakalım.
Sen de tıklat ucundan.
İlk benimkini mi açtın?
Hayır, aynı anda.
Dur canım.
Evet.
Bakma bakma.
Bakma. Siz de gözlerinizi kapatın. Eflin sen de yaklaş ablana biraz.
1, 2, 3. Farklı ama ben böyle bir bebek.
Hani göster Tuana bize. Biz de görelim. Arkadaşlar
Bende de böyle bir bebek.
<gasps> O çok güzel Eflin'inki.
yan yana tutun. Anlamadık ki farkını. Arkadaşlar bakar mısınız?
Seninki çilli.
İki tane LOL Boys.
Seninki çilli.
Hadi giydirelim o zaman. Hadi kıyafetlerini giydirelim kızlar.
Arkadaşlar Eflin'in bebeği tam benlik bir bebek.
Olsun.
Bakabilir miyim özelliklerine?
Bu sefer kader Eflin'in yüzüne güldü.
<laughs> Hadi.
Benim bebeğim azıcık kaçırıyormuş.
Kızlar hadi bakalım. Hemen kıyafetlerini, giysilerini giydirelim.
Wow. Bebeğimin gözlüğüne bakın arkadaşlar. Şekil yani.
Aa, gözlük çok tarzmış cidden.
Abla verir misin?
Bir dakika ablacığım. Şunları o zaman ucundan tıklatayım, öyle vereyim.
Bu galiba ayakkabı gibi bir şey. Minicik. Çok akıllı.
Neyse arkadaşlar, şunu geçeyim.
Bu bir burun.
Bu ne? Kıyafetlerim.
Ay çok merak ediyorum. Giydirdikten sonra bize gösterin kızlar.
Tamam.
Hatta Tuana'ya biraz yaklaşalım arkadaşlar. Çünkü Tuana şu anda bebeğinin giysilerini giydiriyor. İzleyebiliriz.
Evet, giydirmeye çalışıyoruz şu an Tuana bebeğim.
Eflin de paketlerini açmaya çalışıyor gördüğünüz gibi.
Bu bebeğimin
O ne anne?
şapkası.
Aa, bandana mı?
Ya.
Bandanası Eflin. Zenci bir bebek. Sporcu bir bebek sanırım seninkisi.
Ben demiştim hani play.
Evet evet. Başına bandana olarak takıyor onu.
Neyse, benim bebeğim de çok tarz arkadaşlar. Konuşturuyor kendini.
Aynen. Gözlükler falan.
Evet, şekil. Sakınmışız.
Ben üstünü bulamıyorum maalesef.
Maalesef o.
Maalesef mi anneciğim?
Maalesef.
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 <laughs> Bu Eflin'in maalesef'i.
Bu arada arkadaşlar aslında lol açarken anneme zararımız dokunuyor. Çünkü her yeri çok dağılıyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yerlere
Aa, benim ayakkabım çıkmadı.
Benimki çıktı.
dökülenler.
Ha. Bunu atmışım bakın yanlışlıkla.
Aa, benimki o değilmiş. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı.
Spor ayakkabı herhalde değil mi Eflin?
Yok, süper ayakkabısı değil.
Öyle gibi geldi bana anneciğim.
Ellerine.
Ha, o ellerine mi?
<laughs>
İşte tam bir sporcu bu.
Bende de aynısının kızı var arkadaşlar. O yüzden çok üzülmedim.
Anneciğim sonra bir gün şey yapsak ya.
LOL koleksiyonu.
Arkadaşlara bütün LOL koleksiyonumuzu gösterelim mi?
Olur.
Evet.
Ya şeyde yapalım ya Eflin Ela kanalında yapalım. Ya da arkadaşlar istiyorsa Sevimli Kardeşler TV'de de yapabiliriz.
Olur. Bu arada arkadaşlar benim kanalım Tuana Zeybek, takip etmeyi unutmayın.
Sevimli de daha iyi olabilir. Benim kanalımda hep neler.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Benim bir burunum var. Da-da-da. Şu an üstüm bulamıyorum. Abla seninkine bakabilir miyim nasıl olmuş diye.
Canım şu an gösteremem, kusura bakma.
Bir şey anlamadım ama.
Şu an gösteremem çünkü sürpriz arkadaşlara da sana da.
Bu ne? Aa, emzik.
Nasıl yani? <laughs> LOL Boys ya Tuana küçük.
Emzik.
Eflin kıpırdatma hiç, biz bir bakalım şöyle yakından.
Çaldım arkadaşlar Eflin'in.
Sabit tut. Arkadaşlar bakar mısınız?
<laughs> Aynen o senin aynı.
<laughs>
Arkadaşlar benim bebeğim artık sizin şeyinize görüşe çıkmaya hazır.
Bu ne be?
Karşınıza, sahneye, görücüye çıkmaya hazır.
Görücüye çıkmaya hazır.
Evet, o zaman Tuana'nın bir... Vay, Tuana çok tarzmış bu gerçekten.
Ben hala giydiremedim bebeğimi.
Yeah.
Wow, bir de arkasını döndür.
Bu arada botları da dırırım.
<laughs>
<laughs> Anneciğim şey verir misin biberonumu?
Minnak düştü. Gönderdim.
Hop, bunlar da ayakkabılarım.
Eflin senin giysisi yok mu annem? Çıplak mı o bebek?
Ay hayır.
<laughs>
Ay!
Çıplak bebek. Arkadaşlar bu arada ben de şey yapayım. Bebeğimizi açtık artık. Saçlarımı bir tarayayım.
Beni bekleyin.
Seni bekliyorum.
Tuana tokayı tarama çünkü onda şey yapmışlar ya böyle zikzak zikzak, onları taramamak gerekiyor bence.
Aa evet tamam anneciğim.
Çünkü tararsak onlar şey olur, açılır, çirkin görünür.
Açılabilir.
En iyisi taramamak.
Aa çok değişik dokuları. Arkadaşlar lollerimizi açtık. Bakın bu şekilde.
Abla senin kıza benziyor.
Ya. Asıl seninki kıza benziyor.
Hadi yan yana kızlar, yan yana ellerinizi tutun.
Hadi selamlaştıralım. Çak. Hoppa hoppa.
Hoppa! Ayaklar. <laughs> Kafa.
Yürüsek. Gerçekten ürünlerimizi çok sevdik.
Benim kafama.
Bu arada anneciğim sana da çok teşekkür ederiz. Akşam akşam bize o sürprizi yaptığın için
Evet.
Bir şey değil anneciğim.
moralimiz yerine geldi.
Bir şey değil anneciğim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Benim kanalım Tuana Zeybek.
Benim kanalımda hepsini la.
Kanallarımızı takip ederseniz çok mutlu oluruz. Sizleri çok seviyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bu arada bu videomuza tam 10.000 like gelirse bu tarz oyuncak açılımları devam edecek.
Bye bye.
Hoşçakalın.